Getir. İmarında, yolunda, belinde bak hiç sıkıntı yoksa ben çözdürürüm.
Hiçbir sıkıntı yok.
Fiiliyatta yol gözüküyor.
Aynen.
Resmiyette tarla, bağ, bahçe gözüküyor.
Yok.
Öyle bir sorun yoksa bizde.
İnşallah.
Tamam abi.
Ama sağında solunda var diyerekten bak söylüyorum.
Var altında.
Dur abi.
Caddeler duruyor ha.
Dur abi.
Dur abi. Caddeden şöyle sözde kalmaz değil mi?
Ben yapamayacağım işin hiçbir sözü vermedim.
Şimdi vekilim Bir
Sayın Müdürüm selamünaleyküm. Ya Acıgöl'deyiz de bir konu var. Müsaitliğiniz ne durumda? Şimdi vatandaşımızın bir alt evimde geldi doğalgaz bana gelmedi diyor. Bize de sitem ediyor. Bunu siz mi engelliyorsunuz diye. Ben dedim ki alt parselde varsa dedim bu yaz kendi adıma söz veriyorum o gazı oraya çektireceğim dedim.
İnşallah.
Tamam sıkıntı yok ben adet parsel sana gönderirim.
Sayın Vekilim, not alayım bakayım döneyim size. Siz gönderin bana WhatsApp'tan bakayım size hemen dönüş yapayım.
Tamam teşekkür ettim. Tamam mı? Kapadokya gaz. Bu sene çözüyoruz dediler tamam mı? İşin rast gelsin. Abiler merhabalar. Nasılsınız? Hayırlı Ramazanlar.